Bir gün ormanın minik kedisi Aleyna, ense büyüklüğündeki ayı Ferhat ile tanıştı. Aleyna, renkli tüyleri ve sevimli gözleriyle dikkat çeken bir kedi idi. Ferhat ise kocaman pençeleri ve kocaman ayı kucaklamasıyla öne çıkıyordu. Aleyna, Ferhat'ın yanına yaklaşıp neşeyle sordu.
Merhaba Ayı Ferhat. Seninle tanışmak harika bir macera olacak gibi görünüyor.
Merhaba Aleyna. Senin renkli pulların beni çok etkiledi. Birlikte neşeli bir gün geçirebiliriz.
Belki de ormanda birlikte oyunlar oynayabiliriz. Mesela saklambaç oynamaya ne dersin?
Tabii ki. Ama ben büyük olduğum için seni hemen bulurum herhalde.
Hiç sorun değil. Belki de ben sana bir sürpriz yaparım.
İkili ormanda dolanmaya başladı. Aleyna, renkli tüyleri sayesinde ağaçlara çok iyi saklanabiliyordu. Ferhat ise devasa pençeleriyle Aleyna'nın gizlendiği yeri bulabiliyordu. Oyunlarıyla ormanın neşesini arttırıyorlardı. Akşam olunca ikisi birlikte günün yorgunluğunu paylaştılar.
Seninle oynamak gerçekten çok eğlenceliydi. Bir dahaki sefere belki başka bir oyun bulabiliriz.
Kesinlikle. Daha birçok macera bizi bekliyor gibi görünüyor.
İkili yeni arkadaşlıklarını kutlayarak ormanın içinde dostça uyudular ve bu renkli dostluk ormanın her köşesine neşe ve sevgi saçtı.